Herkese merhaba. Gündemi biraz değiştirmek, Web3 oyunlarında ve genel olarak oyunlarda öne çıkan konular neler, dünyada neler konuşuluyor? Hızlıca sizlere aktarmak istiyorum bu yayında. Henüz oyun sektörünün Web3 dönüşümünün oldukça başında olsak da Paribu Ventures olarak biz konuyla yakından ilgileniyoruz ve blokzincir tabanlı oyun sektörünün geleceğine yatırımlar yapıyoruz. 20 portfolyo şirketimizin neredeyse yarısını oyun şirketleri oluşturuyor diyebilirim bu noktada. Şimdi gelin bu heyecan verici sektöre dair vakit kaybetmeden gündem maddelerine geçelim. İlk haberimiz bir satın alma haberi. Oyun yayıncısı Voodoo, BeReal isimli sosyal ağı 537 milyon dolara satın aldığını açıkladı. Çok sayıda oyunun yayıncısı olan Voodoo, sosyal ağı ekleyeceği yeni özellikler ve pazarlama gücüyle daha da büyütmek istiyor. Satın alma sonrasında ise BeReal'ın kurucu CEO'su Alexis Barreyat kısa bir geçiş sürecinin ardından Voodoo'dan, BeReal'dan bir başka anlamda ayrılacak ve yeni maceralara yelken açacak. BeReal'dan çok kısa bahsetmek gerekirse bugün itibariyle 40 milyondan fazla aktif kullanıcıya sahip olan BeReal, telefonunuza bir bildirim gönderiyor ve saniyeler içinde kameranızı açıp o an bulunduğunuz ortam artık her neresiyse o ortamda ön ve arka kameranızdan fotoğraf çekip bunu paylaşmanızı bekliyor. Uygulama bu özellikleriyle kendisini sansürsüz ve gerçek bir sosyal medya deneyimi olarak konumlandırmıştı ve özellikle 2022'de günlük aktif 100 milyon üzerinde kullanıcıya ulaşmayı başarmıştı. Baktığımız zaman en büyük uzmanlık alanı ucuz ve etkili yöntemlerle devasa kullanıcı bazına ulaşmak olan Voodoo'nun son dönemin en çok dikkat çeken sosyal medya platformlarından biriyle olan evliliği neler getirecek açıkçası ben de çok merak ediyorum tüm sektör gibi. Ve ikinci haberimize geçmek istiyorum. Her gün milyonlarca kullanıcıya ulaşan en popüler Web3 ürünlerinden biri olarak değerlendirebileceğimiz MetaMask, Hyperplay ile bir işbirliğine gitti ve cüzdanın içerisine bir Web3 oyun dizini ekledi. MetaMask oyun dizini, oyun keşfi ve oyun içi varlıkların yönetimini tek bir yerden sunuyor. MetaMask'in bu projeyle amacı Web3 oyunlarında kullanıcı deneyimini iyileştirmek olarak lanse edildi. Yapılan açıklamaya göre Hyperplay, Apple ve Steam gibi oyun geliştiricilerden %30 ücret alan komisyonların aksine oyun içi ekonomilerden de platformda listelenmekten de bir ücret istemeyeceğini duyurdu. Son olarak MetaMask'in çatı şirketi ConsenSys'un da Hyperplay'in yatırımcılarından biri olduğunu eklemeliyim bu noktada. Tabii ki bütün sektörlerde olduğu gibi Web3'te stratejik yatırımlar bu tarz işbirliklerinde fark yaratıyor diyeyim. Ve üçüncü haberimize geçeyim. Oyun dünyasına ilgi duyan teknoloji devlerinden size bu ekranlarda sıklıkla bahsetmiştim. YouTube ve LinkedIn'in ardından bu stratejiyi ilk deneyen şirketlerden biri olan Netflix, geçtiğimiz hafta 14 yeni oyunu kataloğuna eklediğini duyurdu. Bu oyunlar arasında hem Netflix'in kendi şovları hem de ilk kez mobil cihazlara gelen PC oyunları var. Dolayısıyla hem mecra olarak hem beğeni, tarz olarak, janrı olarak aslında katalogda ciddi bir çeşitlilik benimsenmiş gibi bir yorum yapabilirim. Netflix'in yayınladığı oyunları indirdiğinizde Netflix'e üye olduğunuz e-posta adresini ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ardından oyunları kolayca, hızlı bir şekilde ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Evet, Bugünlük Web3 oyun dünyasından bu kadar. Paribu Ventures olarak yakından ilgilendiğimiz ve yatırımlar yaptığımız bu alandaki trend konularla tekrardan karşınızda olacağız. Bu haberlerin detaylarına ve çok daha fazla bilgiye ParibuLog'da ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
Paribu.